Şey diyorum.
Ben Gakko Gakko.
Pardon yanlış oldu ya.
Kimsin? Kimsin?
Sen kimsin?
Ben Gakko.
Yanlış oldu kardeş.
Eyvallah başka zaman ara.
Kimsin ha?
Ben Gakko oğlum sen, sen, sen kimsin lan? Kavat. Lan.
Gakko'nun anasının amına korum ha. Gakko kim?
Ya da senin ananı amına koyayım ulan.
Ulan ben...
Lan amına koyarım senin ananı amına koyarım.
Ben senin baban amına koyayım.
Ben de senin babanın amına koyayım. Kavat.
Ulan sen kimsin?
Ben Gakko.
Ben kimim biliyor musun?
Tigelvan.
Ha tanıdım.
Ha, ha söyle buyur, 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 buyur. Buyur.
Acele gel.
Ben gelmem abi, işim var abi.
Ulan acele gel işini sikerim ha.
Ben pa, pa, patos vereceğim ben abi, abi paradayım ben ya.
Ya gel kardeş gel işimiz var ha.
Abi ben gelemem abi, ben gelemem abi ben.
Ya gel şu otobüse bak hele ha, yerinden kaldıramayayım ha.
Abi ben bak abi. Bak şimdi sen bana desen ki var ya. Seraba koyu üzerime etsen ben böyle bir iki günde hiç ayrılamam. Çünkü ben patos, patosu vereceğim.
E tarif et el freni nerede bunun yenmiyor.
Ya, ya git maydanozu sat, sikerim otobüsü de şimdi şey daha. Gökten lüzum yok.
Vallahi ya.
Muhtar! Muhtar!
He.
İki tane tarla aldım.
He.
Bana biraz yardım edesin.
Kaç lira?
He?
Kaç lira?
Vallahi iki tane tarlayı yirmi iki, iki, iki milyar aldım buna.
Tamam anamın bileziğini bozduran verem.
Ya anam biraz git tamam vermezsin. Sen o ananı amına koyayım. Ben sen bilmiyorum. Ben senin o babanı amına koyayım. O ananı amına koyayım. Sen şu gün benim yaralı parmağıma işedin ki ben sen. Sen bana veresin. Ananı amına koyayım götür. Mahmut sarışına ver ki. Mahmud'a ver. Şeye ver. Orada bak Fiko'ya vermezsin. Zaten ona da vermezsin. O çocuğu, çocuğu, o çocuğu da bir kalk, kalkındırmazsın. Tamam mı?
Kimi?
Fiko'yu.
Fuku.
Ona da ver. Para ver. Bak anam biraz varsa ona da ver. Yazıktır.
Yazık.
Ha Fiko'ya çok yazıktır. Fiko, Fiko var ya, Fiko gibi insan bulunmaz.
Vallahi o benim, şimdi sana kaç lira lazım?
Abi bana on beş lazım, on beş.
Vallahi Mahmud'a bir yirmi milyar vermişim. Dur söyleyeyim verdiği zaman alam verem sana.
Sen vermezsin. Bana bak, bana bak.
He.
Bak, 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 bak. Bak ben daha ilk sefer san daha dedim. İlk sefer ağzından san çıktı.
He.
Tabii ki bir tanesi duymamış ki ben tarlanmışım veya taş etmişim. Ya sen vermezsin oğlum o ananı amına koyayım. Var ya sen bana elimden gelse teklif koyuyorsun ki yerinden kalkmayayım kalkmayayım.
Ben bilmeyeyim mi seni oğlum? Ben senin o ananı amına koyam. Ya senin o ananı amına koyam ben senin. Sen, sen, sen bana para verirsin sen bana.
Ulan dur Mahmud'a vermişim isteyen.
Ya, ya git oğlum.
Vallahi.
İsteyen diye. İsteyen diye bir şey yok oğlum. İsteyen bir şey yok.
Vallahi.
Ya şimdi bana bak. Ben bulurum o parayı.
He.
Yani on beşi var ya bana bak.
He.
Ha şimdi daha İstanbul'a aramamışım. Arasam hemen hemen bana ver, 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 verirler. Hemen hemen. Hemen.
E,
Hemen oğlum. Sen vermezsin ha. Sen var ya. Sen oğlum ben şeyin Emin Kara'nın altmışını kestin. Anamı siktin beni aç koydun. Bak oğlan orada aç. Susuz askerlik şeyi yapıyor. Ananı amına koyan ben seni. Ananı amına koyan. Ananı amına koyan. E, muhtar muhtar ananı amına koyan muhtar seni. E, o ananı amına koyan sen muhtarı. E, sen ulan sen ulan sen benim anamı siktin de ananı amına koyan. E? E? Ananı amına koyan. E? Sen adama para mı vere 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 verirsin oğlum? E? E? E, orospunun çocuğu. E? E, kavat. E? Nerede ha? Şimdi tak, taksiye erkeksen atla al gel ha. E? E?
tamam söyleyen Mahmut verirse alan gel ama kardeş.
Ha. Mahmut yanında bir elini küfür atmıştı. Mahmut ne demek? Mahmut ne demek? Benim gibi Mahmut Mahmut'un şeyde ki ben sen Mahmut'tan alasın sen veresin. Ne verdin Mahmut oğlum? Ben yine geldiğim zaman bana ne demedin ki gel. Gittim bankadan çektim verdim. Ne demedin ki gel sana verem oğlum. Elden verem.
Ne inek parasını verdin mi üç yüz elli?
Kaç?
üç yüz elli.
E diyordun ki hepsini vere verdin oğlum. Diyordun ki kalsın. Seneye bayramın sezonunda öde.
E sen sana eyvanda çalışacak mısın?
Kimin?
Sen.
Beni desen ki gel çalış, çalışırım. Yok eğer demesen başka da yere giderim.
Valla bana şoför çok.
Ama şoför çok ama benim gibi temiz şoför yok.
Nasıl?
Öyle hırsızlık yok, üç kağıtçılık yok.
Anasını siktir.
Verirsin yirmi milyonu, oğlum bana bak. Verirsin yirmiyi, alırsın onu. Alırsın on beşi, biz öyle bir şoförük oğlum. Biz öyle kakı şoför gibi değiliz. Bana şimdi Dicle Mehmet beni alsa yanına, elli mi kaçlık verdi bana. Yola gideyim. on beşini yerim, otuz beşini getirin masaya koydum oğlum. Bizi böyle yaş şoförük oğlum. He? Ananı amına koyayım.